V-Coins Kırklarelispor Siirt İl Özel İdaresi mücadelesine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Kaleye mi vuracak, orta mı yapacak? Sert vurdu, direkten döndü. Kaleye vurdu, direkten döndü. Hüseyin Eray. Eray kullandı köşe vuruşunu. Kafa ve top ağlarda gol! Necmican! Necmican'ın golü 73. dakika. V-Coins Kırklarelispor 1-0 öne geçiyor. Offside olabilir mi? Oyun devam ediyor. Şimdi kaleciyle karşı karşıya pozisyon, son anda müdahale. Bir gol pozisyonu daha ve top ağlarda gol. Ensar'ın golü. Ensar'ın golü 2-0 oldu. 77. dakika. Fark 2'ye çıkıyor. Bir offside beklentisi vardı, oyun devam etti. Furkan pasını çevirdi. Savunma girdi araya. Furkan yine bıraktı ve topu ağlara Ensar gönderdi. Eray. Eray pas vermekte biraz gecikti, sağ tarafa gönderiyor. Sabrican bir hayli kızdı bu arada. Kaleciden bir büyük hata. Çarpışma var, penaltı. Penaltı diyor maçın hakemi. Kırmızı kart çıkıyor Muhammed'e. Bir anda neler oldu neler. Maçın hakemi Muhammed'in hareketine penaltı dedi. Sabrican hakem işaretini verdi. Sabrican ve 3-0. 3-0 oluyor. Furkan yerden ortasını yaptı. Bomboş pozisyon, 4-0 oldu. Ensar. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor Ensar. Önce 77'de sonra 90'da attı gollerini. 5 dakikalık duraklama gösterilmişti. Şimdi Furkan sol çaprazda şutunu atıyor. 5-0 yaptı. Furkan Fehmi Güneş. 90+5. Furhan Fehmi Güneş. Kırklarelispor. Üçüncü turda sevgili seyirciler. Maç bitti. Son düdüğü çalıyor maçın hakemi Hasan Avcı.